Merhaba arkadaşlar, ben Salih. Zombi kesiyoruz serisinde tekrar birlikteyiz. Ananı satayım, zombiler gelmiş. Zombiler gelmiş. Zombiler gelmiş. Ananı satayım. Bu seride çok fazla zombi kesmeyeceğim arkadaşlar. Bir 10 tane yeter diye düşündüm. Şöyle zombi, pislik zombi etti. 2 edecek. Gel lan, gel lan. Aman diyeyim arkadaşlar, zombi etini yemeyin. Aman diyeyim, zombi etini yemeyin. Allah kurtuluşunuz olmaz. Şuradan bir tane daha mı zombi geliyor? Ananı satayım, ananı satayım, seni zombi, ananı satayım, anam. Anam, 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 lan, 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 ölmedi, ölmedi. Lan, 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 lan. Lan. Ölmedi it. Yiyecek bir şeyler var mı? Hemen bakalım, yiyecek bir şeyler var mı? Yiyecek bir şeyler yok arkadaşlar. Anana. Aman diye. Etti. Kaç etti? 3. Şunları bırakalım arkadaşlar. 3 tane arkadaşlar. 10 tane de bırakacağım. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Korkmuyorum. Her ne olsa. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Gelin lan yiyorsa. Tamam. Ana diyor. Kim geldi? Anan diyor. Anan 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 anan. Anan. Lan. Bu okçu yüzünden ölebilirim ha. Etti 4. Evi de kaybettik. Ha, tamam. Okçu mu lan o? Ha, satayım okçu. 4. 10'da 10 tane öldürmeye kadar inşallah canım kalır arkadaşlar. Ya da öldüğüm zaman ne kadarsa. Köylü öldürsek. Geçmez değil mi arkadaşlar köylü? Arkadaşlar normalde ben komiyimdir de daha sabah kalkar kalkmaz video çekiyorum. Şu an sabah yani. Ondan arkadaşlar hep böyleyim. Nerede şu okçu zombi, gerizekalı mal okçu? Şöyle arkadaşlar 4'te mi kaldım? 5'te bitireceğim arkadaşlar. 5'te bitireceğim. Serinin adını da ulan okçu yapacağım. Gel lan, senden korkan var, gel. Ben geliyorum.
Etti 5 arkadaşlar. Ana ölmemiş. Hah, şimdi 5 etti. Etti 5. Burada da hiç zombi pigmanlar falan var mı? Şuradan şöyle bakıyoruz. Şu gerizekalı mal okçuya bakalım nerede. Lan. Yağmur da yağıyor ya. Evimiz de yok. Arkadaşlar çok ürkütücü. Köyde tek başıma ben varım. Ve bütün zombiler bana geliyor. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Şöyle bu okçu gerizekalısına bakalım. Kaybolmuş 5. Evet arkadaşlar. 5 tane zombi bugünlük yeter. Tekrar sizlerle birlikte Zombi Kesiyoruz serisini çok devam ettireceğim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.